Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Evet arkadaşlar, bugün <clears throat> sesimizi açabilirsiniz. Yani sesim az geliyor. Bir dakika hemen geliyorum, videoyu durdurup. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bugün arkadaşlar e, Photospace ile birlikte kanal fotosu nasıl yapılır onu öğreteceğim bugün sizlere. <clears throat> İlk önce arkadaşlar Google görsellere geliyorsunuz ve sonra buraya benim yazdığımı yazın. iki bin beş yüz altmış çarpı yüz kırk dört YouTube kanallardan ben e, linki aşağıya vereceğim şuranın. Buradan bakıp şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> bunlar falan var işte. Yani bir tanesini buraya seçebilirsiniz arkadaşlar. Ve bak bu güzel. Bunu seçiyorsunuz. Internet Explorer kullanıyorsunuz. Buraya direkt atamazsınız arkadaşlar. Resmi görüntüle diyeceğim. Masa üstüne doğru atmaya çalışacağım. Ha tamam, hatırlıyorum. Sıkıntı yok. E ben de beni ha video devam etmiyor sanmıştım. Ben de ben atmıştım da olmamıştı. Sonra Photospace'de indirme linkini aşağı vereceğim. Gezginlerden yazarsanız bulabilirsiniz. Gerçi ben burada gördüğünüz gibi artık fotomuz burada. Bu burada hazır dursun. Neyse ne diyorsunuz? T'ye basıp buradan kanalımızın ismini yazın. Sonra arkadaşlar bir e, şuraya bir yere falan ekleyebilirsiniz. Şuraya. Ama e, ben eklemeyeceğim diyerseniz diğer ama. Şimdi Fantastic T V'de ayrı bir şekilde yazacağım. Sarı yapalım bunu da. Buraya T V yazalım. Evet, gördüğünüz gibi artık oldu. Evet, gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. E, logomuz. Şimdi arkadaşlar siz buraya e, on karakterleri eklemek istiyorsunuz. Biz bunu nasıl ekleyeceğiz hemen onu da göstereyim. Yine Internet Explorer'dan Explorer'dan Explorer artık neyse ondan. Buraya e, Hitman ya da Niko Bellic, bakın P N G, sonu P N G olmalı. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi hani Niko'nun bir P N G fotoğrafını çıkarın. Şu, şu güzel duruyor. Adam P N G olması arkasında kareler olmasından anlaşılabiliyor. Heh, şimdi resmi görüntüle, bunu ekrana alma. Şimdi bunu ben bir indireceğim.
E, hemen gelip duruyorum, birkaç tane karakter yapayım. Sonra P N G olacak arkadaşlar. Bunu e, unutmayın. Hani un, unutmayın bunu arkadaşlar. Birazdan geliyorum. E, evet arkadaşlar, geri döndüm. <clears throat> Internet Explorer'da biraz e, şey oldum. E, zorlaştı biraz daha hani. <clears throat> Anladınız artık, zorlaştı. Sorun falan oldu. Onları düzelttim, geldim. Ve sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bunları P N G olarak indiriyoruz demiştim <clears throat> size ben. İndirdikten sonra arkadaşlar Photospace açıyoruz yine. Açtık. Düzenleyiciyi tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi nesne işte e, buradan da size dediğim gibi bir art seçeceksiniz. Bu artı zaten yapmışsınız siz artık. Artı hemen bir e, almaya aldıktan sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yine geri döndüm. Gördüğünüz gibi artımızı bulduk. Biraz yakınlaştırıyoruz. Bir tane daha yakınlaştır. Bir tane daha. Olmuyor. Geride mi kalıyor? Tamam neyse, biraz geride kalıyor. Nesne diyoruz. Foto diyoruz arkadaşlar. M C S G'yi aç diyoruz. Ama buradan bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Foto buraya hemen şu kısma ekliyoruz. Yine yine foto diyoruz yine. Yine Survivor logoyu. Yine buraya ekliyoruz. Karakterlerimiz yine burada. Yine foto Hunger Games. Ve bir şuraya da aşağıya bir yere ekleyelim. Daha güzel olur. Bir dakika, yine foto diyoruz. Survivor ha, Minecraft logo. Minecraft'ın logosunda şu kısma ekleyeceğiz. Ama ben bunu yanlış almışım galiba. Evet, ben bunu yanlış almışım. <laughs> Neyse. Yine arkadaşlar yapmadığımız başka ne var? Mineplex logo. Evet. Mineplex logomuzu da şöyle yapalım. Şu kısma koyacağız. Alt kısma koyduk şu kısımda gördüğünüz gibi.
Daha dur ya, şöyle bir yapalım. Minecraft şuraya koyalım. Mineplex'i buraya, bunu buraya, bunu buraya, Mineplex'i bu vursun. Ha, evet diyoruz. Çıkıp evet diyorsunuz. Heh, kalite yüzde yüz yapıyoruz. Yeniden resmi açtığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar çok e, güzel oldu. İyi oldu bence. Bakın. Görüntü kalitesi bir, e, biraz kötü yaptım. Onu sonlandırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben onun görüntü kalitesini iki dakika bir değiştireyim. Çünkü bir dakika değişiklik yapmadım ya. Ondan dolayı olmadı. Hemen bir görüntü kalitesini değiştirelim. Nesne diyelim. Hunger Games. Şöyle bir küçülteydik. Hunger Games artı bir tane daha. Hunger Games artı bir tane daha. Hı, tamam. Çıkıyoruz. Evet diyoruz. Yani yine düşük kalite, yüksek kalite yazıyor. Neyse biz bunu yine doksan yapalım. Gördüğünüz gibi. Ha, bulanık gözükebiliyor. Videodan dolayı öyle herhalde. Ee, neyse arkadaşlar, bu videomuzun bu kadar sonuna geldik. Like atıp abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, detaylı biraz detaylı olmadı arkadaşlar. O yüzden özür diliyorum. Yani anladığım, anlamıştırsınız siz artık o kısmını falan. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi oyunlar, iyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı ve like atıp abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.